Meydanbaşı Ereğli ana sağlık karşısı. Biraz daha acilesi. Çocuk bu da.
Açılın hadi, işinize bakın.
Tamam.
Arkadaşlar işi olmayan hadi işine baksın hadi.
İyi mi? Nasıl, var mı bir şey?
Bir de gelmiş konuşuyor orada.
Bilmiyorum ki.
Hep böyle zaten ambulans.
Ne zaman haber verdin?
Hani haber verdik? Hani çocuğa vurur vurmaz haber ver.
Gelir arkadaşlar, şey
Gelin.
Ya.
yapmayın.
Ya geliyordum, gelirken önüme attı, birden bu tarafa geçti. Ben de durmak zorunda kaldım.
Size duramaz.
Durunca zaten o vurmuş, şey olmuş. Benlik bir durum yok, önümden geçti.
Hızlı mıydınız?
Yok değil, zaten orada belli olur hepsi. Hiçbir şey yok, benlik bir şey yok, bakabilirsin. Ha, birden geçince ben de korktum zaten.
Arabayla geçeriz o zaman şey.
Abi şahitler de var burada. Şahitler de bir dinleyin siz.
Ya kameralar, abi şahit değil de
Ya şahitler de
Tamam,
kameralar var bir sürü.
dinleyin.
biz hepsine bakacağız arkadaşlar.
Ha, kameralar var zaten, kameralar.
Kameraya da bakacağız.
Kameraya da bakılır, her şeye bakılır.
Şahitten önce kameralar burada.
Ablam, herkes burada. Sen kendini feryat etme.
Tamam, ben de kameralar.
Benim bak babasıyken benim panik olmam lazım.
Ya sen isteyerek buna vurur musun?
Arkadaşlar işi olmayan dağılsın bakın.
Konuşuyorsunuz? Niye konuşuyorsun? Sen önce bir hastana bir bak ya. Bırak şimdi onlar derdine mi düştün ya? Bir hastana bak ya.
O gelmiş yapıyor.
Ben bilerek vurmadım, bilerek.
Allah Allah, ne kadar uzatıyorsun.
Bilerek vurmadım ki.
Tamam da benim siz muhatap ben hastamla uğraşıyorum. Senin ne işin var burada?
Çantamı alayım mı? Ben istemiyorum, çocuk bir de.
Arkadaşlar ya bir şey yok. Lütfen şöyle bir açılın da herkes işini yapsın ya.
Gördünüz mü nasıl oldu?
Gördük tabii canım, arkadaşlarımla beraber oturuyordum burada.
Nasıl oldu?
Süratliydi bayağı. Bayağı süratliydi ya.
Çocuk kaç yaşında?
12 yaşında.
12.
Evet.
Başkası sen de. Ya bir yardım et ne olur ya.
Senin araban nerede?
Okan abi götürdü, Okan abi götürdü.
Sizin araba nerede? Ha götürdüm, tamam. Tamam. Babası.
Ben yok yok, ben şey yapacağım, geleceğim ben. Hangi hastaneye götürüyoruz?
Az ileri alın.
Hangi hastane bu?
Efendim. Tamam. Devlet hastanesi değil mi? Tamam.